Hoş geldiniz gençler. Ben Muhammed. Bugün fotoğraf büyütme ve küçültme göstereceğim. Bugün bu programı PixResizers'la yapacağız. Ee, şu fotoğraf değil tabii, bunu silelim. Big Bang T V mesela fotoğrafımız bu. Boyut küçük. Bu programa giriyoruz. Load diyoruz. Buradan fotoğrafı buluyoruz. Aç diyoruz, sonra geldi. Buradan mesela sallıyorum bin iki yüz yaptınız. Buraya yedi yüz yapacağınız. Sildiniz mi gidiyor. Çünkü burası açık. Burayı kapatacaksınız. Ondan sonra YouTube zaten iki bin kırk sekize bin yüz elli iki istiyor kapak fotoğrafını. Ha, bunu açarsanız böyle gidiyor. bin yüz elli iki diyorsunuz. Böyle bırakıyorsunuz. P N G, J P istediğinizi yapabilirsiniz burada. Save diyorsunuz sonra. J P G hariç hepsini sil-, siliyorum ben. Başka isim koyacağım. Deneme iki. Kaydet diyorum. Hop geldi buraya. Kapatıyorum. Burada deneme iki. İstersem bu fotoğrafı küçültebilirim. Yine programa giriyorum. Az önce yaptığım deneme iki fotoğrafını şimdi küçülteceğim. Geliyorum buraya. Bayağı bir küçülteceğim. iki yüz elliye yüz. Bayağı bir küçülttüm. Save. Yine ismini değiştiriyorum. Deneme üç. Kaydet diyorum. Hop kaydedildi. Tıklayalım. Küçücük bir fotoğraf oldu. İlk haline bakalım. İlk hali böyle. İkinci hali böyle. Son hali de böyle. Bugün bu kadar da gençler. Kanalıma abone olup videolarımı paylaşmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.